Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Roblox'ta efsane bir saklambaç oyunundayız. Bu oyunun çok güzel tarafları var. Oyunu anlatacağım. Efsane bir oyun. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Oyun başlıyor. Şimdi seçelim.
Beğenin, beğenin, beğenin.
Nere olsun? Ofis olsun çünkü ofiste saklanabileceğimiz bir sürü yer olacağını düşünüyorum. Niye biliyor musun? Biz eşya olacağız canlar. Mesela sandalye olup gidip sandalyelerin arasına saklanacağız. Ve içeri F B I ekipleri girecek. F B I'ler bizi bulmaya çalışacak.
Ciddisin.
Bakalım biz saklanan ya da arayan tarafta olacağız mı?
Bulabilecekler mi?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Şu an biz sanırım polis olduk. Saklanıyorlar. Saklanma zamanı.
Öyle mi? Biz mi olduk polis?
Aynen biz arayacağız ama ben bilmiyorum ki oyunda çok iyi değilim.
Böyle hareket edeni bulalım.
Hareket edeni veya şüphelendiğimizi, mesela gidip mutfakta ne bileyim tuvalet kağıdı görürsek şüpheleniriz. Atıyorum, örnek veriyorum.
Yani mutfakta tuvalet kağıdı nerede gezer?
Yani güzel saklandıysa da bilmiyorum. F B I geliyor mu? Aha geliyor, F B I olduk.
Aha, tipimize bak.
Başladı. F Aha gördüm seni. Aha gördüm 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 gördüm.
Aa işte. Gel buraya gel.
Kaçma kaçma. Aa sensin.
Sensin.
Sensin. Kaçması lazım. Aa diğeri şuymuş. Aa nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Koş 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 koş.
Kaçamazsın, kaçamazsın.
Değiş, değişti.
Yakaladım. Anam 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 süresi var. Süresi var. O belli bir süre kaçıyor. Bak burada. Burada değişti mi? Aa burada.
Hayır.
Yakaladım. Yakaladım, buldum.
Evet.
<laughs> Canlar birini buldum. F B I olmak da çok önemli. Şimdi hareketsiz duruyor da olabilir.
Aynen.
Şüphelendiğim bir şey var mı?
Şu anda dur.
Şu an şüphelendirici.
Gözüm üstünde.
Bak buraya bakmıştık.
Kımıldayan bir şey varsa kaç tane bunlar?
Hmm. Ay, bak canımız gidiyor. Bir altı tane hakkımız var.
Ya
İkisini boşa kullandım. Şu an burada şüphelendirici bir şey göremiyorum ben.
evet. Aynen, bilmediğin şeylere olma.
İki dakika içinde bulmam lazım.
Bakma.
Bak kağıt burada olabilir. Burada kağıt burada olabilir.
Yok, burada kağıt olabilir. Bunlar olabilir. Evet. Ya çok eğlenceli. Dur şimdi. Hemen arayalım bakalım ne hangisi farklı, ne olabilir? Hareket eden bir şey var mı? Ona bakalım.
Ya şu an dediğin gibi açamıyor muyum burayı?
Ya neredeyse şeyin içine gireceğim.
Burayı aça girmem lazım. Buradan diğer taraftan giriyorum acaba. Aa, buradan giriyormuşum.
Camdan zorlarsan giremeyiz ki.
Bu laptoplar masanın üstünde vardı.
Evet.
Hayır ya, hangisi olabilir?
Evet vardı.
Bu sandalyeler de resimde vardı. Resimde hatırlıyorum. Bardakların arasında saklanmış olma ihtimali.
Ya
Hayır çok zor canlar. Ben saklanmayı seçmek istiyorum ya.
bulmak çok zor. Ya ne oldunuz, ne oldunuz ya?
İnanılmaz, inanılmaz zor.
Hiç hareket eden yok, farkında mısın?
Ben artık yapacak bir şey yok. Birkaç tane deneyeceğim. Şu an şüphelendiğim de hiç yok.
Dur. Dur, hareket eden arıyorum.
Bence kutu.
Bence bir, bir dur.
Kutulardan şüpheleniyorum. Seçiyorum.
Hayır.
Hangisini seçeyim o zaman?
O değildir kesin.
Hayır değil.
Ya dedim ama. Canımız gitti.
Canlar nereden bulacağız? Bir dakika kaldı ama artık üç hakkımız var. üç hakkımızı kullan.
Aa, karşıdaki siyah siyah hareket etti, şu siyah, evet.
Nerede? Nerede? Şu mu? Şu, şu, şu.
Evet bulduk.
Aha bulduk. Kaç kaç dostum. Kaçamazsan yakalayacağım seni.
Bak dedim ya.
Aa yakaladım. Çok güzel. Ben görmemiştim.
Hareket eden bir şey arıyorum. Sen yukarıdan izlediğin zaman haritayı ben hareket edenleri görebiliyorum. Girdiğin yerde değil.
Hareket etmeye de bilir ama sabırlı bir can varsa eğer saklanıp kalıyor da olabilir.
Ama sen mesela tuvaletlerin içindesin diye öbür odalarda hareket ediyorlar.
Aynen o da olabilir. Bak bura değil bence.
Onları görebiliyorum.
Ya burada bir şeyleri seçmek istiyorum. Bilgisayarı.
Ya hayır.
Seçtim. Hayır, son iki hakkımız kaldı. Zaten otuz beş saniye içinde bulduk bulduk bulamadık gittik.
Kaç tane var geride?
Kaybediyoruz. Geride şu an bilmiyorum.
Kaç kişi var?
Şu an bilmiyorum.
Ya var ya. Bulmamız lazım bir şey, bir şey hareket etsin artık.
Çöp tenekesi. Çöp tenekesi basıyorum.
Hayır, hayır.
yirmi saniye kaldı. Hayır, son bir hakkımız kaldı. Hadi sen seç onu da. Seç çabuk. on yedi, on altı.
Ya göremiyorum ki. Görsem bir şey diyeceğim.
Buraya girdik. Söyle hemen birini. Görmeden söyle. Söyle. on, on.
Of, o şu şu yerdeki yerdeki.
Şu mu? Hayır. Şey, saklananlar kazandı. Canlar efsane değil mi? Mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Ya evet ya.
Bu tarz oyunlar gelecek. Şimdi tekrardan başlayacak.
Saklananlar kazandı gerçekten.
Şimdi seçim ekranı geliyor. Güzel bir yer seçelim. Evi oynadık değil mi?
Eve ofisi oynadık.
Aa, burası şey, ofisi oynadık. Evi oynamadık.
Ofisi oynadık.
Evde olabilir. Ay şey, herkes evi seçti. Ben de evi seçiyorum.
Tamam evde oynayalım.
Ben de evi seçtim canlar.
Pekala evde oynayalım. Bize uyar canlar.
Ama bu sefer saklanmak istiyorum. Bu sefer çok güzel saklanacağız.
Ya evet bulması çok keyifli değil.
Aa, saklandık. Şu an neyiz? Mumluğuz. Değiştirebiliyoruz. Ne olalım hemen burada? Ne bulunmaz? Söyle çabuk.
Dur evde mi ne bulunmaz?
E, aynen.
Evde ne bulunur? Televizyon olalım ne bileyim.
Televizyon. Televizyon oldum. Ama gidip nereye saklanacağız?
Aa televizyonun önüne saklan, içine saklan.
Ay! on beş saniye içinde başlıyor. Giremiyorum. Giremiyorum. Televizyonken giremiyorum. Değiştireyim.
Başka bir şey al, başka bir şey al.
Hayır, sandalye oldum. Sandalye oldum. Girdim. Nereye saklanayım?
Şunların arasına girebilirsin.
Aha, bunların arasında belli olurum bence.
Hayır olmazsın.
Şu an bunlar düzel. Anam başladı. Burada duruyorum. Hayır, giriyor.
Dur kal orada.
F B I, F B I'ler giriyor. Aa bak gidiyor. Kitap gidiyor.
Dur.
Vazolar da gidiyor. Bence artık yakalandılar. Çünkü girdi bak. F B I'ler girdi.
Ya.
Ne olur görmeyin. Ne olur.
Bizi kımıldama, sakın kımıldama.
Kımıldamayacağım. Kımıldamayacağım.
Kımıldarsan var ya seni bir bulurlar.
Ama başka bir şey olmak istiyorum. Şu an iki dakika içinde beni kesin bulurlar.
Ay bak birini buldular.
Vallahi geldi. Hayır.
Hayır hayır bulamaz, kımıldama.
Hayır. Hayır.
Bulamaz bizi, nereden bilsin oranın şey olduğumuzu.
Hayır. Bak bir tanesi yakalandı gidiyor.
Onu ko evet bet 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 boy diyerek kaçıyordu o. Birini daha.
Televizyon olmuş biri, onu da buldular. Bak televizyon olmuş, onu da buldular. Bu F B I'ler bayağı iyi.
Evet.
Gitti. Televizyonu yakaladı.
İşte biz kımıldamayacağız. Biz burada duracağız ki bizi asla bulamayacaklar.
Canlar bilmiyorum.
Hayır bulamayacaklar. Kaçma sakın.
Canlar bilmiyorum. Kımıldamak da istiyorum.
Sakın kaçma. Bak dibinde, hayır dibinde kaçma sakın.
Bak burada. Bak burada.
Hayır.
Hayır, tıklamadı. Kaçayım.
Anlamadı.
Şuradan değiştirebiliyoruz.
Anlamadı, kaçma, anlamadı.
Bak neyi değiştirelim?
Ne olacağız ki?
Hayır. Vazo olup bir yere gideceğim ben. Ay bir dakika burada. Şuradan bir gitsin.
Hayır.
Bak bulacak. Bence şüphelendi buradan. Şu an bir şeylere basıyor.
Hayır. Ya burada arıyor arıyor ama.
Arıyor. Yemeklere basıyor. Hayır bak bulamadı.
Bak ıslık çaldı öbürü.
Bulamadı.
Dur. Gelin diyor.
Biz ıslık da çalabiliyoruz biliyor musun?
Biz mi çalıyoruz onu?
Hayır biz çalmıyoruz ama çalabiliyoruz.
Ha, haber veriyoruz buradayız diye.
Çalayım mı? Şu mu? Şu sanırım.
Hayır.
Bak çaldım. Bak çaldım, şöyle şey çıkıyor. on saniye boyunca çalıyor.
Hayır ya. Bulacaklar bizi ya.
Ça ıslık çalıp çağırabiliyoruz ama ben şeye gireceğim. E, riske gireceğim. Vazo olup kaçacağım.
Vazo zaten var orada.
Oldum. Anam kaçıyorum, görmedi mi?
<gasps> Gördü.
Görmedi mi? Gördü mü? Görmedi.
Ulan herkes mi vazo oldu?
Burası tehlikeli ama. Şuradan bakacağım kenardan.
Ya hayır.
Şöyle durayım çaktırmadan. Anam bu çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Şurada durayım, fark edecekler mi burada vazo olup olmadığını.
Ya bu kadar çok fazla olursa bir evde bir tanesi şeydir yani.
Şu an burada yoklar sanırım. Yukarıdan da bakamıyorum ki. Bir dakika kaldı.
Dur.
Ay biri yürüyor, yemek yürüyor.
Ya <laughs> yemekler gidiyor.
<laughs> Arkasında o da. Bak bizi fark etmediler.
Aa, evet işte bırak fark etmesinler ya.
Şu an farklı bir çiçek olacağım. Onu fark edecekler mi bakalım.
Ya hayır.
<laughs> Hayır ya diyorum ya, imkansız aslında buradan. Değişiyorum.
Ya bir de altı şey olması.
Anam.
Eyvah. Hey.
Şöyle dursam.
Olmaz, seni kesin fark ederler.
Fark ederler. A, kazandık. Çok güzel kazandık. <laughs> Saklananlar kazandı.
Çünkü bulması çok zor.
Çok zor. Gerçekten burada ebe olmak istemezsin. Ebeyken bulması imkansız. Ya bir sürü cam burada.
Çünkü neden? Sadece altı hakkımız var.
Altı hakkın var ve evdeki eşyaların birebir aynısı oluyor. Yani hepsine gidip dokunman lazım. Adam televizyon oluyor, gidiyor duvara asılıyor canlar.
<laughs> Çok eğlenceli ama ya.
Şu an güzel bir yer seçelim.
Tamam.
Oynadığımız yerler olmaz. Evi oynadık, ofisi oynadık.
Evet.
Hayır.
Ofisi oynadık.
Oyun şeyi, orayı seçelim. Okul da olur. Ama oyun parkı olsun istiyorum. Oyun parkı çok eğlenceli olur.
Oyun parkında düşünsene salıncak olduğunu.
Salıncak oluruz. <laughs> Çok eğlenceli olur canlar.
Bakalım ne olacağız. Ebe olmayalım lütfen.
Ben ebe olmak istemiyorum. Ha, saklanıyoruz. Neyiz şu an? Taşız.
Taşız.
Ne olabiliriz? Top olabiliriz. Şimdilik top olalım.
Yuvarlanıyor gidiyoruz diye.
Bak top burada. Aynen yuvarlanıp gideceğiz. Orada da top var. Her yerde top var. Bence fark edemezler. Nerede top olsak?
Nerede duralım?
Başka neler olabiliyormuşuz? Bir dakika. Top olarak bir yere saklanalım. Bak şurada duralım. Şu an bak scooter olabiliyoruz. Ağaç olabiliyoruz. Oyuncak olabiliyor. Oyuncak mı olsak? Aa, başladı. Bir dakika gelsinler.
Hii, dur top olarak kal. Bir bakalım.
Buradan geldiler. Direkt buradan geldiler. Bana basacaklar gibi hissediyorum.
Eyvahlar olsun. Hii.
Hayır, topa basma.
Aa bak şeylerin tepesinden geziyorlar. Oyuncakların üstünde geziyorlar.
Ya var ya çok zor bulmalar ama ya. Gerçekten saklana yani ebeleri en az on tane ebe falan olması lazım.
Ya bir de var ya.
Bak ıslık çalacağım ben de, dayanamıyorum.
Ya çalma. Şimdi şuradan gelen nerede?
Ebenin biri gitti. Kaç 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 kaç.
Hii.
Gördün bizi.
Biz mi oyuz?
Görmedi, görmedi. Taş da kaçıyor bak.
Taş gidiyor.
Taş da kaçıyor. Anam orada burada.
Hii.
Görmedi. Görmedi.
Var ya dek dursan yerinde.
Şu an farklı bir şey olacağım.
Ağa, ağaç hareket ediyor.
Scooter şey olacağım. Şundan olacağım.
Burada ne işi var bunun?
Anam kayarak gidiyor. Bak kayıyor. Fark edecek mi?
Var ya fark edecek. Kesin fark edecek.
Fark edecek. Kayarak gidiyoruz. Kımıldama artık.
Vallahi kayıyorsun ha. Değiş, başka bir şey ol. Burada at olur mu?
Geliyor. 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 Geliyor.
Bak biri ıslık çaldı.
Geliyor. Fark etti bence.
Biri ıslık çaldı.
Fark etti bence.
Geliyor.
Hayır ya, bir tane ebe kaldı. Diğeri çıktı oyundan sanırım. Fark etme. Fark etme. Fark etmedi. Bak çok değişik bir şey yapacağım.
Ne olacaksın? Hediye paketi mi olacaksın?
Hemen değiştireceğim. Kum olacağım. Bak fark etmeyecek bence. Biraz sonra buraya geldiği zaman burada atı gördüğünü anlamayacak bence canlar.
Ya ne bilsin adam değiştiğini senin.
Ben de ıslık çaldım.
Buradayız. Buradayız.
Bak şurada duracağım.
Dur dur dur. Bak dur.
Ay göremiyor buradan.
Oho.
Nanik. Gördü mü?
Hii, bu tarafa baktı.
<laughs> Çok heyecanlı.
Geliyor olabilir.
Geliyor. Şurada duracağım. Hiç kımıldamayacağım.
Eyvah.
Hiç kımıldamayacağım.
Kayıyorsun.
Aa, kayıyorum.
Yakalayacak.
Kayıyorum. Kayıyorum. Heh, Fark edemiyor. Hemen şuraya gidip burada duracağım. <laughs> Arkasında zaman göremiyor ya.
Ya var ya geziyorsun.
İki tane kova var. Zaten amaç bu. Üç dakika boyunca aynı yerde duramam.
Ya durma da ya adam bulamıyor.
Bir de ıslık çaldım. Hemen bir şeye değişmem lazım. Scooter olacağım. Bak. Bak şey yaptık, kazandık.
Kazandık evet.
Nanik bulamadın.
Ya bulunmuyor ki, çok zor.
Canlar efsane ama ebe olmak çok zor. Biz yine diğerini de iyi bulduk.
Ya evet bulduk, iki kişiyi yakalamıştık evet.
Diğerinde iki tane falan iyi bulduk.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.